Belediyelerimiz oraya çadır kentler kuruldu. Aslında bununla alakalı da konuşmak lazım.
Evet, o çadırları konuşalım.
Evet, Büyükşehir Belediyesi oraya çadır kurdu. Kartal Belediyesi oraya çadır kurdu. Fakat çadırlarla alakalı da yangın güvenlik riski ön plandadır diye düşünüyorum. Çünkü belli bölgeye çadır kent kuruyorsun. Belli belli mesafelerde, belli belli aralıklarda ki fazla koyulmuyor çünkü aralıklar, mesafeler.
Tabii.
Bir de bazı kesimler tellerle çevriliyor güvenli olsun diye.
Tabii sıkıntı olmasın diye.
Tabii Türk halkıdır. Bir çay demleme isteği doğabiliyor. Bazen tüpte bir çay demliyorsun. Bazen ısıtıcı da soğuk, Hatay hakikaten soğuk. Çadırı ısıtmaya çalışıyorsun. Çoluğunu çocuğunu ısıtmaya çalışıyorsun. Yani bir doğal afetten yeni çıkmış bir halk çadır kentlerde alınmayacak bir önlemle başka bir doğal afete de sürüklenebilir. Çünkü yangın öyle bir şeydir ki bir dakika, iki dakika içerisinde başından sonuna her tarafı yakabilir. Bir tarafta başlayacak bir yangın aralıkların da çok kısa mesafeli olduğunu düşünürsek, etrafının da tellerle kapalı olduğunu düşünürsek, yani bunlarla alakalı da bir önlemlerin alınması lazım.
Bütün çadır kenti. Sıçrayabilir. Ama galiba şeye başladılar. İşte konteynerlara taşınmaya başladılar galiba, değil mi? Öyle bir şey vardı.
Biz oradayken peyderpey geliyordu konteynerler.
Yapılıyordu konteynerler. Evet.
Yeterli mi? Yeterli değildi ama geliyordu. Hala da gelmeye devam ediyordu.